Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimizin yeni bölümünde arkadaşlar e, Halis Ağa Kazım Ağa için elinden geleni yapacaktır. Kazım emeline ulaşmış olacak arkadaşlar. Ferit Seyran'ı kendisini sattığı için çok kızacaktır. Ve Seyran'ın Halis Ağa gerçeği söylemesinin bir nedeni vardır. O da Ferit'in hapse girmesine Halis Ağa'nın engel olacak düşüncesiyle söylemiştir arkadaşlar. Seyran babasıyla eve dönecek. Ferit Seyran'ı kaybedince değerini daha da anlayacak. Seyran ve Ferit kaçacak. Kazım kızsa da Halis Ağa ortalığı yatıştıracak arkadaşlar. Bir video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.